Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle on bin kupa olduğumu göstermeye geldim. Bakın arkadaşlar, gördünüz zaten. Bir de Gale çıktı arkadaşlar bana. Şu mega kutudan bak altmış sekizdeki. Bir arkadaşım var ama o çok kötü bir arkadaşım. Hiç davetlerimi falan kabul etmiyor. on bin kupa olduğumu görünce kulüpten ayrıldı. Böyle. Arkadaşlar bakın on bin kupa oldum. Bakın Stu'yu da aldım. Bakın bir de profil resmime. Bu bak. Arkadaşlar benim de profil resmim artık bu oldu. yirmi beş maç kazandım. Şimdi isterseniz güç gücü açayım. Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, Among Us mı? Arkadaşlar Among Us'a benziyor. Bir girelim bakalım. Among Us yapmış olmasınlar. Çünkü valak yok. Impostor olduğunu kim anlayacak? Lan ne yapıyorsun lan? Ha, tamam tamam tamam. Tamam. Git lan git amına koyayım ya. Aa, bu arada ben görüntümü açmamı açmayı unutmuşum. Ay. Lan. Arkadaşlar. Ben bir öleyim de. Tamam. Ben geldim arkadaşlar, bakın. Buradayım ben. Gelme lan. Gelme gelme. Ö Gelmesene mal. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Sinirimi bozdu. Ben ekranımı büyüttüm arkadaşlar. Seni görmek istiyorsanız yetmiş üç seviye, seviyeyim. Şu kadar yeter ya. Yani kapatalım. Tamam. Şimdi olmuştur ya. Şöyle yaptık mı arkadaşlar? Ee, bu arada bir şey söylemeyi unuttum.
Ey neredeydi lan? Bak şu cinler aksesuarı var ya. Şu intikamcı ruhlar. O ne, ben onu çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Arkadaşlar size resmimi göstereyim mi? Bir dosya var. Stu'yu da çizdim. Bye. Şimdi göstermeye gidiyorum arkadaşlar. Oradan bir çıkayım ben. Arkadaşlar e, bugün bir de e, saat on iki gibi Nuna Live'da olacağım. Canlı yayın yani. Ay neredeydi lan? Dur arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar yeniden geldim. Ee, şeylerimi aldım. Şimdi ben bir kamerayı ters çevireyim. Sizi gör, gördürtmeyeceğim. Vallahi. Çok güzel resimler çiziyorum ben bu arada. Tamam. Şimdi ben ekrana bir büyüteyim. Tamam. Ya büyütemedim de. Arkadaşlar böyle görüyor musunuz? Ben büyütmeyeceğim. Böyle bak Stu'yu çizdim. Bunun arkasına bir şey yok. Bak Star Wars'u da çizdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Böyle. Detayları güzel. Bir de bu Star Wars çizdim. Ya bu. Dynamike. Dynamike. Arkasında bu var. Güzel ol olduğunu ve olmadığını arkasına yazayım. Bir de bu var. Böyle. Ben arkasına çiziyorum da. Arkadaşlar bir de Leon'un profil resmi, bir de Byron'un. Ondan sonra böyle bir şey var. Böyle. Arkasına bir şey var mı? Arkaslarına da çiziyorum da ben. Max var. Arkasına Karanlık Lord Spike var. Shelly Leon var. Arkasında Surge var. Ondan sonra Crow'la Anka Crow var. Bir de mister P ile Lou var. Bu da Star Wars'tan bir karakter yine. Bak. Arkasına da Fortnite logosunu çizdim arkadaşlar. Bu da Ninja Sokak Ninja Star'a. Arkasına Edgar. Güzel olduğunu yorumlara yazın. Bir de Star Wars'ta böyle bir alet vardı ya, onun ismini hatırlamıyorum pek çok.
De böyle şey var arkadaşlar. Mortis, Mortis. Buraya ondan sonra Byron. Arkadaşlar Byron'um güzel olduysa yazın yorumlara. Bir de Leon'um var. Böyle şey Leon'a benzedi. Böyle Fortnite'ın karakteri. Arkasında Star Wars var. Bir de benim çizdiğim ama bu babam çizdi bunu. Ee, bu benim çizdiğim. Bu da benim ağacım. iPhone kılıfım. Güzel olduysa yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi şimdi hadi şimdi videoya geçelim mi? Geçelim mi arkadaşlar? Lan. Dur ben kamerayı ayarlayayım da öyle geçelim. Açmasam daha iyi olacak. Ben böyle oynayayım en iyisi arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi ben yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü oyunda e, olmaz. Yani Among Us oynamamı istiyorsanız on like gelsin bu videoya. Yoksa olmaz yani. Bir de şu Solar Smash da gelmesini istiyorsanız. Bak burada size bir hile göstereceğim tabii ki. Çok güzel bir hile bu. Ben yaptım arkadaşlar. Bakın bin, bin, e, neydi? bin yüz seksen kupadayım. Süper Süperstar Stu var. Bir de kaç taşım var. Bir de altınım. Bütün kostümler var burada. Bak. Böyle. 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 Ay Amber'ın kostümü böyle. Böyle. Bu da böyle. Böyle. Böyle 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 böyle. Benimkini göstermedim. Böyle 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 tamam. Şimdi Spark Spark Spark. Karanlık Spark'a kadar var. Ay, Byron kostümü yok. Böyle. Bir de bütün aksesuarlar var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bütün karakterlerim var arkadaşlar. Ben Stu'nun da var bakın. Bütün emojileri de var arkadaşlar. Bunu nasıl söylememi istiyorsanız ve Among Us oynamamı istiyorsanız altlara ee, şey şey pro pro Umut yazarsanız ve on hem on like olursanız onlar videosu geliyor. Hoppy Modern Brawl Stars yazarsanız hileli oynayabilirsiniz. Dükkana geldikten sonra savaş kutusu Unlock All Brawler var ya. Ona basınca bütün karakterler geliyor. Onun yanındaki Umbrete All Brawler basınca bütün şeyler geliyor arkadaşlar. Neydi adı? Bütün aksesuarlar ve yıldız güçleri. Öyle arkadaşlar. Bu videoluktan bu kadar arkadaşlar. Ve bu videoyu YouTube'a yayınlayacağım. Yarın saat beşte Nono Live'de olacağım. Görüşürüz.